Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Kanser, hücrelerin anormal ve kontrolsüz bir şekilde büyüyerek vücut dokusunu tahrip ettiği bir hastalıktır. Dünyada her yıl milyonlarca kişi kansere yakalanırken son araştırmalar 50 yaşın altındakilerde görülen kanser vakalarında son 30 yılda keskin bir artış olduğunu gösteriyor. Peki 50 yaş altı kanser vakalarında artışın nedenleri neler?
50 yaş altı genç erişkin dediğimiz kişilerde daha fazla kanser görüyor olmamızın temel nedenleri arasında tütün kullanımının artması, alkol kullanımının artması, fiziksel inaktivitenin artması, sağlıksız beslenme, hızlı yaşam nedeniyle gebelik ihtimalinin azalması veya daha az gebe kalma, emzirme oranlarının veya sürelerinin kısalması, daha fazla kimyasal maddeye maruz kalma ve daha fazla işlenmiş gıdalar tüketilmesini sayabiliriz.
Günümüzde modern tıbbın kanser tedavisinde kullandığı farklı tedavi yöntemleri bulunmakla birlikte tedavinin planlanmasında birden fazla faktör rol oynamaktadır.
Kanser tedavilerinde tabii ki yaş, cinsiyet, eşlik eden hastalıklar, birçok şey çok önemli. Burada akıllı ilaç ve immünoterapilerde, yani bunlar bizim çağdaş tedavilerimiz, onkolojik tedavilerde yaş tek başına bir sınırlayıcı faktör değil. Yani biz 50 yaş ila 19 yaş arasındaki hastalara sadece kemoterapi veririz veya sadece ameliyat ederiz veya sadece radyoterapi veririz gibi bir bizim tedavi kriterlerimiz arasında böyle bir kriter yok. Onun için 18 yaş değil, bazen çocukluk yaş grubunda dahi akıllı ilaçlarda, immünoterapilerde çok etkin bir şekilde uygun hastalarda, uygun moleküler bozuklukları olan hastalarda kullanmaktayız. Özellikle belli moleküle yönelik tümörün salgıladığı veya tümörün taşıdığı genetik anormallikteki moleküle yönelikse bunlara hedefe yönelik targeted tedaviler diyoruz. Akıllı ilaç diyoruz. Eğer bağışıklık hücrelerini tümörü hızlı tanıyıp yok etmesini arttırabiliyorsak bunlara da immünoterapiler diyoruz. Ve 19 ila 50 yaş dediğimiz bu şu an en çok gündemde olan konulardan birisi olan genç erişkindeki kanserlerde çok etkili bir şekilde kullanabiliyoruz. Onun için hasta geldiğinde mutlaka öncelikli olarak hastayı çok iyi tanımak, hastanın kalıtsal genetiğini ortaya koyabilmek ve tümörün ve çevresinin genetiğini ortaya koyabilmek bizim işimizi daha rahatlatıyor. Daha etkili, daha kür şansını artıran tedavileri sunabiliyoruz.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.